Zülfikar abi!
Hop hop. Şişt, bir dakika. Merhaba, iyi günler. Siz kimsiniz?
Ya Zülfikar abi, sonunda seni bulduk.
Siz kimsiniz? Önce onu söyleyin ya. Sizi kim gönderdi? Adımı nereden biliyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Zülfikar abi, şakanın sırası değil. Aslı yenge evde yok. Hem evde de başkaları kalıyor.
Hadi ya. Hemen müdahale edeyim o zaman. Hangi evde kim kalıyor? Bu arada Aslı yenge kim? Onu da söylerseniz daha iyi olur. Ya kızlar, siz kimsiniz? Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya?
Zülfikar abi, ben Nazlı. Hatırlamadın mı?
Ha, şimdi çözüldü bu mevzu, tamam. Hep bizim bu İzmitli Yusuf'un şakaları değil mi? Gidin ona söyleyin, yeter artık bu espriler ya. İkide bir birilerini yollayıp bana espri yapmasın. Ayrıca kız arkadaşı onu bizim Şener'le aldatıyor. <laughs>
Zülfikar abi.
Merhaba kızlar.
Müstesna teyze.
Anne hiç bana bakma, benim de ismimi biliyorlardı vallahi.
<laughs> Yavrum sen şu parayı al da bir an evvel alışverişe git. Akşam Ferhat Bey'in çok misafir olacakmış.
Aman çok şaşırdım anne ha. Ev ev değil, iftar çadırı zaten. Her akşam birileri geliyor. <laughs>
Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol.
Aa, sen o lafı nereden biliyorsun bakayım güzel kız?
Boş ver, bizi hatırlamadılar.
Ya anne hiç boşuna şaşırma ya. Bizim Yusuf yok mu İzmitli?
Ha şu şakacı Yusuf.
He ya, gene onun işleri, herif yollamış birilerini, benimle oyun oynamayı bayılıyor ya.
<laughs> Bak sen. Neyse hadi sen git de gel bir an evvel. Benim de çok işim var.
Ha, iyi günler.
Kızlar siz de durmayın burada. Siz de evinize gidin. Ananız babanız merak eder. Hem hava çok soğuk. Hadi, hadi ya. Hadi kalmayın buralarda.
Ekrem amcayı arıyorum. O bizi buradan alır. Uf, ben çok üşümeye başladım. Paramız da bitti. Durun durun, çalıyor. Alo Ekrem amca? Ekrem amca sen misin? Özür dilerim, yanlış numara olmuş. Bu numara Ekrem amcaya ait değilmiş kızlar. İşte şimdi ortada kaldık. Bizim evimiz neresi şimdi? Üf, tamam. Hemen öyle pes etmeyeceğiz o zaman biz de. Ekrem amcanın iş yerine gidelim.